Şimdi bir de müftü vardı biliyorsunuz. Volkan Konak'ın bu hayatını kaybettiği konserden sonra bu vefatın arkasında sahnede gebermiş paylaşımı yapan müftü. Bu beyefendiye 120 kişi hakaret, küfür, iftira ve tehditte bulunmuş. Herhalde DM'den mesaj yazdılar. Gece boyu metinleri ve profilleri kaydetmekle meşguldüm. Şimdi cıva gibi bir avukata ihtiyacım var diyor Ahmet Bey. Benimkini tavsiye edebilirim. Fakat şöyle bir problem var. Dijitalde size DM yazan, hakaret eden, küfreden, tehdit eden, hatta iğrenç videolar çekip sana da işte aynı bunu yapacağım, vay şöyle böyle işte fahişe, kaşar, şu bu yazan insanlarla ilgili yargımız takipsizlik kararı veriyor. Onun için bence boşuna yargıya başvurma. Sayın Müftümüze bir dost tavsiyesi. Ben başvurdum, bir sonuç alamadım. Volkan Konak çok başka türlü bir insan. İnsanlarda hatıraları çok farklı olan bir insan ve siz bu insana bu hakaretleri yapabiliyorsunuz. Hem de kamu personelisiniz günün sonunda, bir de müftüsünüz güya. Yani bir barış dini diye anlattığınız İslam'a, Müslümanlığa temsil makamınız var ve bunları yazıyorsunuz. Yazıklar olsun. Devlet Bahçeli de tweet attı. Buyurun. Önemli çünkü bu tweet geldikten sonra hakaretler durdu sosyal medyada. Çok ilginç. Bu tweetten sonra hakaretler durdu ama işte içlerinde patlıyor insanların o hakaretler. Nasıl bir zalimlik, merhametsizlik, nasıl bir karanlıksa bu insanları işgal eden, ele geçiren hakikaten anlamak zor. Devri daim olsun, nurlar içinde uyusun diyorum. 2025 çok kişileri aldı götürdü bizden ne yazık ki.